Herkese selam arkadaşlar. Aracımız benzinde çalışmıyor. Arkadaşlar göreceksiniz her taraftan çatlamış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benzin kaçırıyor buradan da. Araç da çalışmıyor. Şu filtreyi temizleyeceğiz arkadaşlar. İyice temizleyeceğiz filtreyi. Ve hortumlarını değiştireceğiz. Hortumları değiştirdikten sonra umarım araç çalışacaktır. Güzelce süzgeci temizliyoruz arkadaşlar. İçerisinde çamur oluşmuştu. Benzinde çalışmıyorsa şu filtre olabilir. Filtre simsiyah arkadaşlar. Şimdi tertemiz oldu. Yeni bir tane alabilirseniz alın arkadaşlar. Bizimki sadece biraz çamurlaşmıştı. Temizledik. Şimdilik böyle bir deneyeceğiz. Filtreyi temizledik arkadaşlar. Bakın buradan benzin dökülüyor. Arkadaşlar aracımız çalışmıyordu benzinde. Filtreyi temizledik arkadaşlar. Filtrenin içerisi çamur olmuştu. Filtreyi temizledikten sonra borularının arkadaşlar benzin borularının çatlak olduğunu ve benzin kaçırdığını gördük arkadaşlar. Bunun da kenar arkadaşlar çatlamıştı. Ben buradan da benzin kaçırıyor. Benzin dökülüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benzin dökülüyor. Hem onu değiştireceğiz, hem çatlak boruları değiştireceğiz arkadaşlar. Aracımız filtreyi temizledikten sonra çalıştı. Fakat şuralarda çatlaklar var arkadaşlar. Şu depo çatlamış ve borular çatlamış arkadaşlar. Bakın borulardaki çatlaklıkları görüyorsunuz arkadaşlar, gitmiş. Buradan da aynı şekilde zaten benzin kaçırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi büktüğünüz zaman benzin geliyor. Hepsini değiştirelim arkadaşlar. Benzin hortumlarını değiştirmeye başlayalım.
Benzin süzgece
Süzgecin bu tarafından arkadaşlar tamamen
gider. Siz
borularımızı yenileyip şu tahliye kutusunu da değiştireceğiz. Arkadaşlar şu hortumu çıkarıp diğer hortumu takıp biraz yukarıdan tutacağız ki çok benzinimiz gitmesin. Şimdi diğer taraftan da kancayı takacağız. Bunu yukarıdan tutalım ki böyle. Bunu bu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan keseceğiz. Kestik arkadaşlar bunu. Şuradan arkadaşlar kelepçesini taktık, yeni kelepçeyi arkadaşlar. Şimdi kelepçemizi sıkalım. Şeye göre ölçüsünü aldık arkadaşlar. Bunu da bu taraftan kesiyoruz. Süzgeç tarafını arkadaşlar değiştirdik. Kelepçesini takacağız şimdi. Bu tarafın da ölçüsünü alıp şuradan arkadaşlar keselim.
Şuradan keselim.
Filtre tarafından arkadaşlar kancasını sıkalım şimdi.
Biraz da gevşet.
Tam uca doğru kancayı götürüp Güzelce bir sıkalım.
Sonra sıkarsın.
Bu tarafı sıktık arkadaşlar. Şimdi diğer tarafı geçirip kancasını sıkalım. Kancasını getiriyoruz. Şimdi bu tarafın kancasını sıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar oradan aldık filtreye. Filtreden aldık, ölçtük. Şimdi buraya bu eskisini buradan kaçırıyordu zaten arkadaşlar. Eskisini sökelim. Kancasını geçirip güzelce ne itekliyoruz arkadaşlar. Şimdi kancasını sıkmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar bu çatlaktı, bunu da değiştireceğiz. Bunu ortaya takıyoruz. Kancayla sıkalım. Arkadaşlar o kelepçeyi taktık. Üstünü de yerleştirdik. Şimdi bunu değiştireceğiz. Sadece şu içeriden gelen boruyu da taktığımız zaman en alta işlem tamam olacak. Hava şeyini söktük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava filtresini söktük. Şuradaki boruyu da değiştireceğiz. Çünkü çatlamış arkadaşlar. Bakın şuradan da benzin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benzin kaçırıyor şuradan. Çatlamış arkadaşlar. Şunu da hemen değiştirelim. Arkadaşlar bunu değiştirdik. Eskisi gördüğünüz gibi burada. Buradan benzin kaçırıyordu. Komple hortumlar da gitmişti arkadaşlar. Hortumlarını da değiştirdik. Bakın hortumlar hep çatlamış. Benzin kaçırıyordu hep. Ondan kaynaklı da araba benzinle çalışmıyordu. Şimdi bütün şuradan itibaren tüm hortumları yeniledik. Şurayı da yeniledik. Şimdi aracı benzinde çalıştıracağız. Aracı benzinde. Gördüğünüz gibi araç benzinde.
Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.